Evet, bir kadını daha el üstünde tuttuk, tabutuna omuz vermek suretiyle. 27 yaşındaki Pınar Gültekin'i bugün kara toprağa gönderen o güne 16 Temmuz'a dönelim. Muğla'daki avcı ailesine ait bağ evinde neler yaşandı? Komşuları neden şüphelendi? O günden bugüne dehşetin hangi izleri kaldı? Birlikte izleyelim.
Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Bu kapı cehenneme açıldı. Bu merdivenler kıyamete, bu evde ölüme. Burası Muğla'nın Menteşe ilçesindeki Karbağlar Yaylası'ndaki avcı ailesine ait bağ evi.
Üniversite öğrencisi Pınar Gültekin geçtiğimiz Perşembe günü gittiği alışveriş merkezinden eski erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı ile birlikte ayrıldı. Azrail ile yan yana aynı arabada işte bu bağ evine geldi.
İçeri girdiler. İddiaya göre tartışma çıktı. Pınar Gültekin'den istediği yanıtı alamayan 32 yaşındaki Cemal Metin Avcı genç kadını boğarak katletti.
Pembe boyalı evin kapısı açık, içerisi darmadağın, halılar toplanmış, koltuk minderleri dağınık. Ön balkondaki varilin içindeki küllerse hala taze.
O varilden tüten duman 20 yıllık komşunun da dikkatini çekti. Yaşlı adam oraya gitti.
Duman oldu orada. Oraya gittim. Ben bir şeyler yakıyorum abi, bir şeyler birikmiş. Şurada naylonlar falan var. Şunu yakıyorum dedi. Geri döndüm ben yani.
Evli ve bir kız çocuk babası adam ertesi gün kurbanından kalanları bir varile doldurdu. Üzerine beton döktü, ormanın bir köşesine götürdü.
Neden öldürdün? Nasıl öldürdün?
Neden öldü? 4 gün gözaltına alınana kadar ne yaptı şimdilik bilinmiyor.
O sorunun yanıtı aranırken bir detay daha ortaya çıktı. Pınar onu katleden adamı o gün her yerden engellemişti. Ancak engel onu korumaya yetmedi. 16 Temmuz akşamı Pınar öldü. İnsanlık bir varile gömüldü.
Bu son olsun bu son.